ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümü kapsamında Bodrum Belediyesi tarafından lokma döktürüldü. Belediye cenaze hizmetleri imamlarınca Kur'an okundu, şehitler için dualar edildi.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون
on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümü kapsamında Bodrum'da çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Meydandaki tören sonrası Bodrum Belediyesi tarafından Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve ebediyete intikal eden tüm şehitlerimiz için lokma döktürüldü. Çok sayıda vatandaş ve belediye görevlilerinin katıldığı etkinlikte Bodrum Belediyesi Cenaze Hizmetleri Birimi imamları Ahmet Erdemir ve Süleyman Eskici Kur'an-ı Kerim okudu. Lokmalardan alan vatandaşlar belediye görevlilerine teşekkür etti, şehitler için dualar edildi.
وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك.